Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet. Terlerin biri yok. Bir küçük bir büyük. Şunlarla geçsek daha iyi aşağıya. Şimdi rahatsızlığım artık azaldı. Arkadaşlar kümese inmenin vakti geldi. Sizi bir gün videosuz bıraktım. Artık orada da yapacak bir şey yok. Zaten rahatsızdım. Ev video yetiştirdim, ona dua edin. Muhtemelen koronaydım. <laughs> Goron goron olmuştum. Çünkü ne koku alırdık ne tat. Yani öyle bir atlattık çok şükür. Şimdi daha iyi da. Şimdi ben kümes çamur mudur? Çizmemeyeceksek şu ayakkabılarımı giysem diye düşünüyorum. Bugün bunlarla gideceğim ya. Ha, Ponimi özledim. Tam dört gündür inmiyorum kümese. Yani stok videoları attık. Yoksa mümkün değildi. Bugün yine uzun bir video olacak. Ki zaten bundan sonra hep böyle uzun videolar atacağım size. Yayın saatlerimiz akşam on sekiz ve yirmi çift sıfır arası olur. Yani günde iki video atacaksam biri on sekizde biri yirmide gelecektir. Tek video atıyorsam yirmi çift sıfırda geliyor arkadaşlar. Ay dadaşım benim. Kedim bile özlemiş beni. Hepsi de tontik tontik. Köpeğim pony. <laughs> Canlarım benim. Hava çok iyi. Dün daha sıcaktı. Keşke öyle olaydı. Bugün biraz kapalı hava ama olsun. En azından keyfimiz yerinde olur. Güzel bir video olsun bizim için. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar hep birlikte. Şöyle bir kameramızı da takalım. Yeni, güzel ve hoş bir video bizim olsun. Hadi bakalım, bismillah. <laughs> Pony beni özledin mi sen? Ben dört gündür yok ha. Yatırım. Şimdi öyle bir şey oldu ki babam eğlendi, ben hastalandım. <laughs> Öyle çifter çifter gidirik. Halen daha da düzelmiş değiliz değil mi ponim benim? Gel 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 öyle böyle böyle böyle. Canım benim canım. <laughs> Gel abi. <laughs> Poninin kabına koyacağım. Tam bu tavuk var bir tane, bunu yesin. Gerisini kabına koyak, orada yesin.
Halen daha mesela nefes alışımda biraz sorun var. O da şu sebepten, çok şükür ciğerlerimde herhangi bir problem yok. Ancak tıkalı. <laughs> Solunum sistemi tıkalı komple. Biraz birikti arkadaşlar. Burun yollarım falan komple tıkalı. O yüzden ağızda nefes almaya çalışıyorum. Bu da beni biraz yoruyor. Bugün kümesimi küçük bir kayırma yapacağım. Elimden geldiğince sizlere güzel videolar çekmeye çaba göstereceğim. Nokta. Ben sizleri çok özledim ya. Şöyle bakalım, dört gün gelmeyince kümes bir başka, kameramaları kameramı koyayım. Şimdi şöyle de bir şey var. Daha çok videolar çekeceğim size. Allah nasip ederse, ama bundan sonra elimden geldiğince uzun olacak. Böyle kısa konular olur olduğu zaman falan belki kısa video çekerim. Hadi aslanlarım, bismillah. Biraz da dikkat edeceğiz. Çünkü hasta olduğunuz zaman bakın kümese inmek hayvanlara bile bulaştırabilirsiniz. İnsan kendi hastalığını bulaştırabilir. Tavuktan size hastalık geçmeyebilir ama sizden hayvana hastalık geçebiliyor arkadaşlar. Gidişe baksanıza. Direkt poniye verdim yemeklere giderler. Ara kese de öksürük gelir. Bu ikinci hastalık geçirişim ama bu sefer çok şükür hafif atlattım, öyle yataklara düşmedim. <coughs> Maşallah subhanallah. Değerli arkadaşlar, aslında yani video çekecek durumum da yok da bakmayın. Çekmek zorundayım. Hem sizler merak etmeyin hem de ben hayvanları esnaftan çok özledim bu şutu. <laughs> Ulan tavuklar. Ulan bak yine buldular bak. Poninin yemeğini yiyorlar. Bugün de şansıma hava biraz ser, şey sert soğuk. Normalde bu kadar soğuk olmaz. Pony yedin mi kızım? Gel bak sana ne vereceğim ki. <laughs> Çok özledim böyle Pony. <laughs> Ama Pony ben ne yapayım, çok geciktik. Ben seni çok özledim ama ben hastaydım ya. Bak sana mama vereyim yine ye. Ama ben hastaydım ya Pony. O yüzden geciktik. Canım gel. Gel. Yemeyecek misin? Ha, yiyecek misin Pony? Gel bak gel. Gel. <laughs> Pony gitti. Vermirəm yok. Kedinin karnı da var. Pony yiyecek misin yemeyecek misin? Doğru söyle. Al.
E, dursun biraz. Anlaşıldı, bu en son yedireceğim. Ben kümesi bir kayırım hızlı hızlı. Gel bir tane sevim, çok özledim seni Pony. Pony ben seni çok özledim. Pony. İşte. <laughs> Canım. Pony. Tamam bırak dadaşı. Dadaşından sonra oyna gel. Gel özledim ben seni ya. Kediye çok odaklanmışım. Gel. <laughs> Oynama oynama oynama. Ben seni çok özlemişim Pony. Ben seni çok özlemişim Pony. İşte ben seni çok özlemişim ha. Seni ben çok çok özledim ama ben. Ben seni çok özledim Pony. Ha? Hı? Sen bensiz ne yaptın dört gün? Ha? Seni kimse sevdi mi? Ha? Pony. Kızım. Ben seni sıfattan ölürüm. Sıfattan ölürüm. Tamam git. Sarsağına gidir bak bak. <laughs> Aslanım benim. Dadaş ben seni de özledim cesabim. <laughs> Neyse. Değerli arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Allah izin fırsat verirse. Durmak yok, yola devam diyoruz. Daha güzel içeriklerle. Ama öyle vlog tarzı videolara sevdiz diye bak. Bak sevdiz diye ben bu tarz videolara döndüm, haberiniz olsun. Susadık. Bir bakalım suları var. Ya maliyeciler. Gel, gel kim ki? Ben açayım kur yapır. <laughs> Gibi seni. Aferin. Tavşanlarımız. Oo, babam horozlardan birini dışarı almış. Oğlum. En son birbirlerine girdiğini söylemişti babam. Blue Brahma horozunu dışarı almış. Suyuz yok. Yakışıklı. X-Men, ha X-Men de dışarıda, yakışıklı burada. Dört gün kümese gelmeyince böyle bir yoklama alır hep. Uyanık güzel. Gogo. Hepsi tamam. Şimdi karşı kümese gidelim. Su, su bedonu lazım bize. Kekliklerim anaç olmuş. Çok fazla yaklaşmayacağım. Orada şu an otların içinde eşiniyor hayvan, rahatsız etmeyelim. <clears throat> Ya ne kötü bir hastalıktır arkadaş. Arkadaşlar çok dikkat edin. Celç artık yani kalmadı. Bütün evlere girdi de dikkat etmek lazım. Bizim yiyeceğim burayı şey etmiş. <laughs> Dersin matematiksel işlemler burada. Dönmüş bir şeyler olmuş. <laughs> Oynamış. Neyse şimdi Hadi bismillah, en son hindileri yatırdık. Daha hindilere bakmadım. Şöyle bir göz atmak istiyorum. Değerli kardeşler. Çok fazla yaklaşmadan. <laughs> Evet, iki tane hindimiz var. Çok şükür. Sağlıklılar. Daha sonra detaylı bir tabi çekeriz. Hastaydım o gün ya, hiç kendimde değildim. Ne ettiğimi bile hatırlamıyorum. Düşünün artık. Bunların su yemi de bitmiş. Suyumuz da bitmiş mi sizin? Bitmiş sayılır. Böyle tam eğlenene kadar arkadaşlar birazcık şey olacağım böyle. Anladınız siz benim demek istediğimi. <coughs> Çok iyi videolar çekemeyebilirim ama bile yaptıklarımı göstereceğim bir süre. Sonrasına bakarız artık. Ama yemiyor. Hayvanlar zaten Allah yemiş. Allah Allah. Sana çok civciv kaybettik ya. Bu yıl çok civciv kaybettik. İster istemez. Acaba hangi yemi verir? iki yüz bir, üç yüz dört. Babiş hangi yemi verirsin acaba? Vallahi yarka olmuş zaten bunlar. Yarka verecek mecbur da. Şöyle biz iki yüz birden tamamlayak bu işi. Yok. Yarkacı iki yüz iki mi veriyor baba? Yumurtaya çıktılar zaten. <laughs> Aynen. iki yüz iki. Hey, ne, ne. Yan cücüler de çıkardım. Sen seyret şimdi. Evet.
Of of. Yiyeceksin ne ettin buralara? <laughs> Şey almadık bak. Bir tane bidonumuz var, başka da bir şeyimiz yok. Hadi bismillah. Vay anam vay. Bazı arkadaşlar şey diyor, abi hayvanların yeri çok küçük, çok basık falan. Öncelikle değerli arkadaşlar, hava çok soğuk. Koyacak başka yerim yok. Yani yerim olsa ben de farkındayım hayvanların yerinin küçük olduğunu. Daha bir büyük bir alan almak istiyorum. Arada büyümüş, yani artık ferik olmuş, tavuk olmuş hayvanlar var işte öyle baktığımız zaman. Onları şuradaki boş kafese alabiliriz. Yakında. Çok güzel olmuşlar maşallah maşallah. Hele şu üç kardeşe baksanıza, hepsi kunkurlu. Muhtemelen sultan kırması. Çok güzel tavuk olmuşlar, simsiyah. Türkanlarımız, kel olanlarımız. Horozumuz çok güzel bir horoz oluyor kel. Var ya sen adam olacaksın. Siyah da keza çok güzel olmuş da nerede o siyah bizim? Aha kayboldu. Demin lan buradaydı. Neyse. Böyle işte. Maşallah. Şimdi bir karşıya gidelim. Şu hayvanların suları var. Onları halledelim. Bizim bu kerataların suları var. Yemleri yok. Güvercinlerin suyu yok. Sizin suyunuz nasıl yok? Abi babam koymuş. Tamam. Az kaldı lan burada bir yirmi gün sonra zaten artık depoyu, depoları aktif ederiz. Otomatik su depolarını. Hayırlısı olsun.
O kadar çok hayvan var ki. Aynen benim deli de acıyor. Çok hayvan var ya. Şşt. Bunların yeri aslında temizlenmesi lazım da. Hava çok soğuk. Alt taraf komple gübre ve toprak karışımı, tamam mı? O yüzden arkadaşlar geciktiriyorum. Çünkü şu an onları çok sıcak tutuyor bu ortam. Üstelik bir de eşinirler orada. Ay ben seni. Ay buydu yiyeyim. İşte. Kakatlar yiyeyim ben senin. Deli Naciye'm, senin suyun da yok, yemin de yok. Ne olmuş senin suyan yemen Deli Naciye'm ben? Ha? Ay, bana bakma sana. Ee, neyle kırsak onu? Naciye hanım. Güzel Naciye. Aslında ha Allah Allah kırılırmış. Şöyle çok da donmamış. Akşamlar artık eskisi gibi don etmiyor arkadaşlar. O yüzden hayvanlar daha rahatlar açıkçası. Yine de işte. Al. Al bakayım kızım. Ama düz olması lazım. Al. Heh. Sen su iç. Sana azıcık da yem vereyim. Ha. Ha. Torunun ufak oğlu sana. Ha. Al, yiyecek misiniz? Al bakayım, yiyecek misin? Hemen hadi. Sizi yerem de ben. Al. Sen yiyecek misin kızım? Al. Her tavuk için günde iki yüz elli gramlık bir yem çok fazla. yüz yirmi gram falan yetiyor arkadaşlar. Bunu yüz kırka, yüz otuz, otuz beş grama falan çıkartabilirsiniz tabii, sizin şeyinize bağlı. Yakışıklı geldi bak bak. Gogo nerede? Şunlara bir yem verelim. Tamam, bu başına koymuş zaten. Evet. Tavşancık çık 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 çık. Tavşancık çık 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 çık. Tavşancık çık çık çık. <laughs> Ay ne burada yavrular bu varmış. Sen yeni yavrularımızı gördünüz mü? Ha? Ayna. Aynam aynam aynam. <laughs> Ben sizin canınızı yerem. Tamam dur, sakin olalım arkadaşlar. Şöyle kapatalım burayı. <clears throat> Yeni tavşan yavrularımız çıkmış. Detaylı incelemeler bir sonraki videolarımızda tabii ki. O yüzden detaylı inceleme için ne yapacağız? Videoları beğenip beğenirseniz, bildirimleri açacağız arkadaşlar. <laughs> Ya sen ne diyorsun? Al al. Hele hele. Al seni yerim. Seni de yerim ha. <clears throat> Bu ara hayvanlarımız çok sayılı. Öbür tavşanlarımızı unutmayalım. Aynen bekçenin yanıyor. Sizin suyunuz yok. Gördüm ya herif. Gogomu gördüm. Gogom orada. Nasıl özlemişim kümesimi arkadaşlar. Ha güneş de geldi ki var ya öf. İsinir şimdi bol bol. Canlarım. Sizin yavrularınız da var mı? Burayı boşaltacağım. Hindilerin bura bilirsiniz ama. Ha? Da kafanıza tökürəm bak. Al. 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 Bura hindilerin arkadaşlar. <clears throat> Su da bitmiş. Buraya da su lazım. Bunu ne yapıyorsun kızım? Senin ağzını yiyeceğim de az bekle Pony. Az bekle, küçük işlerimiz kaldı, onları da yapalım. Nay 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 nay. Dini nani ni nay. Evet, şimdi şu hanımefendilerin suyuna bir koyalım. Hanımlar doğru söyleyin. Çok mu susandınız? Susanmaz mılar? Porselen Ligorin. Tayfa tamam. Bu gördüğünüz bütün hayvanların kuluçkalık yumurtaları kümesim nokta com adresinde mevcut arkadaşlar. Kendi web sitemiz zaten. Ha, suyunuz var sizin. Ha burada bir şey var. Brakerlerin yeri değişmiş. Bom yerlerini değiştirmiş. Ee, var mı suyuz? Var da çok da yok. Kuzularım. Alın size su. O ta yok ölür. Cüce poşeni o kesin ciddici. Kurtarabilene aşk olsun derler ya. Ulan am burayı bıktım am buradan bak. Sıkışır bir de kapanmıyor ya. İşte. Şimdi yine piklere hiç bakmıyorum. Başka videoda artık.
Nerede o kadar yavru var ki arkadaşlar. Bitmez. Yani bitiremez. Kerataların suyu var mı? Var. Ah, full dolu hem de. Ha ha, kim kaldı? Şunu bir daha full bu suyu. Dışarıya gidelim. Tavşanlarımızın suyu kaldı. Koşamaları çıkardık o ara. Gogomuzu sevelim o ara. <laughs> Gogom benim. Gogo yumurtaya çıkmış. Tokyo. Şimdi yaz da gelir ki var ya. Artık her gün yeni bir aksiyonla sizlerle olurum diye düşünürüm. Şimdi gizli gizli kurt düşecekler. Yeni cücükler gelecek. Cinsler çıkacak. Ben arkadaşlar biliyorsunuz yıllardır tavukçuyum. Hiçbir zaman vazgeçmedim tavuklardan. Devam ediyoruz işte çok şükür. Ne, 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 ne. Koşamolar her zaman bizim için çok önemli. Hayvan ırkı oldu yıllardır. Çaba gösterdiğim. Bir türlü başaramadım. Şu serama horozunun hiçbir işlevi olma, olmasa da bir şeyler etti. Şimdi koşamolar yanına ispenç horozunu atacağız. Yakında bir videoda göstereceğim zaten. O yüzden beklemede kalın. Güzel olacak. Bu horozu buradan alacağız seramaya. Diğer seramaların yanına koyacağım. Buradaki. Ondan sonra da buraya ispenç horozunu deneyeceğiz. Şimdilik koşamo ırkının bir horozu yok elimizde. Hep dişi çıktı. Orada bir siyah var dedik. O belki horozdur, o da dişi çıktı arkadaşlar. Bundan sonrası daha zor olacak bizim için. Alalım şu suyu. Koko. Koko. <laughs> Çap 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 çap. Hey, dört gün gelmedi. Tavşan yavrularımız çıkmış. Sürünün keyfi genel olarak yerinde. Var hasta sıkıntı hayvanlar ama olsun. Hayırlısı olsun. Şuraya da bir bakacağız. Seramalar. Size yeni bir horoz yatırırım öyle görünür.
Güvercinlerin yanına da yazın ya seramalardan atarız ya da ispenç atacağım da serama daha mantıklı yani bana. Bir de sepet kuyruklar seramaya da benziyor ya. Ya bir düşüncem var. Şu torunu da çıkartalım da şu arkadan. Artık yavaştan. Bu ne de oyun oynar arkadaş. O nasıl keyfi yerindedir. Canım. Şimdi bütün sürüyü artık dışarı çıkartıyoruz ya mesela. Bunlar artık sürüye yavaş yavaş kaynaşmaya başladılar. Yakında sürü tarafından kabullenirler. Ondan sonra da yavaş yavaş sürüye karıştırırız. Zaten artık yaz geldi, yeter de. Ne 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 ne. Şeyin serada da yeşillik varmış. Bir tarif yapacağım sizinle de. <clears throat> Yakında inşallah. Hele şimdi değil. Bakalım hele. Torunu da çıkardık da. Hadi bismillah. <laughs> Benim benim. Canım. Tamam. Evet. Değerli kardeşlerim. Seviyorum sizleri biliyorsunuz. Bazı konulara da açıklık getirelim. Şu üzerimdeki mont misal. Bütün kış giydim dedim. Giyeceğim de çok da sevdim. Çok da güzel bir mont. Böyle içine dışına bakın. Yani kümese de yani takım elbiseyle inemem herhalde. <laughs> Sadece bu elbisem değil yani. Çok fazla elbise var ama bunu sürekli giyiyorum. Yıkır yıkır giyiyoruz. Hem hayvanlarla haşır neşir oluyorum hem de çok sıcak tutuyor beni. Merak edenler olmuş dedim açıklamasını yapayım.
İnşallah bir sonraki videoda görüşeceğiz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Daha serüvenimiz yeni başlıyor. Bundan sonra uzun böyle güzel videolarla sizlerle olacağım her daim. Artık çayınızı alır, kahvenizi alır, sırtınızı böyle geriye yaslar ve beni izlemenin keyfini yaşarsınız diye umut ediyorum. Halen hastayım. Hastayken video çekmek biraz daha zor olsa da emin olun ben yine de çok mutluyum. Hayvanlarımla güzel videolar çekip göstermek için sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.